KİTAP GURMESİ kanalına hoş geldiniz. Bugün Çin edebiyatının eee, en sarsıcı ve unutulmaz eserlerinden birini, Yu Hua'nın Yaşamak romanını masaya yatırıyoruz.
Merhabalar. Gerçekten de insanı derinden etkileyen bir kitap.
Kesinlikle. Elimizde sizin için incelediğimiz epey bir materyal var. Sema Gökkenç Gülez'in Rumeli'de dergisindeki akademik makalesi, kitabın ve filminin detaylı Wikipedia sayfaları.
Evet, oldukça kapsamlı kaynaklar.
Sonra Reddit gibi platformlardan okur ve izleyici yorumları var, Jaguar Kitap ve Edebi Evren gibi sitelerdeki kritik değerlendirmeler ve tabii yazar Yu Hua'nın Paris Review için Michael Berry ile yaptığı o kapsamlı söyleşi.
Hı hı.
Amacımız bu kaynaklardaki özü damıtmak aslında. Yani yaşamak ne anlama geliyor, bu romanın geçtiği o çalkantılı tarihsel dönem sıradan insanların hayatlarını nasıl alt üst etti?
Çok önemli sorular bunlar.
Ama karakter Fugui'nin trajedilerle dolu yolculuğu bize ne fısıldıyor? Ve en önemlisi, Çin'de bir dönem yasaklanmış bu eser nasıl oldu da tüm dünyada yankı uyandırdı?
İşte bu da ilginç bir boyut.
Hadi gelin bu derinlikli dünyanın kapısını birlikte aralayalım. İlk olarak kitabın adına bakalım. Yaşamak. Çincesiyle Huozi.
Evet, Hoze.
Ne kadar basit ama bir o kadar da düşündürücü bir başlık değil mi? Aslında tüm romanın etrafında döndüğü o temel soruyu soruyor sanki. Her şeye ama her şeye rağmen yaşamak ne demektir?
Kesinlikle öyle. Romanın kalbinde insanın akıl sır ermez acılar karşısındaki dayanma gücü. Yani o acıların ortasında bir anlam bulma çabası yatıyor.
Anlam bulma çabası.
Evet, kaynaklarımızda ilginç bir detay var. Yazar Yu Hua bu romanı yazarken Amerikalı bir folk şarkısından Old Black Joe'dan ilham almış. Şey, nostalji, kayıp ve dayanıklılık gibi evrensel temalar onu derinden etkilemiş anlaşılan.
İlginç bir esin kaynağı.
Tabii bir de kendi deneyimleri var. Hızla değişen Çin'de o büyük toplumsal dönüşümler yaşanırken sıradan insanların hayatta kalmak için verdiği mücadeleye bizzat tanık olması, kitabın dokusunu besleyen önemli unsurlardan biri olmuş. Wikipedia'da bu detaylar var.
Bu dayanıklılık temasını en çıplak haliyle ana karakter Fugui'nin hayatında görüyoruz, değil mi? Hikayenin başında nasıl da zengin, miras yedi, bencil ve kumarbaz biriyken.
Evet, tam bir sorumsuz.
Sonra devrim sonrası her şeyini kaybetmiş, ezilen bir köylüye dönüşüyor. Yazarın kendisinin Fugui hakkındaki şu sözleri çok çarpıcı. Diyor ki, o kadar çok acı ve zorluk yaşadı ki Fugui, artık acı çekme deneyimiyle bütünleşmiş durumda.
Evet, o kısım önemli.
Bu yüzden onun zihninde direnmek gibi kavramlara yer yok. O sadece yaşamak için yaşıyor. Hayata Fugui kadar saygı duyan başka kimseyi tanımadım.
Ne kadar net bir ifade değil mi? Yaşamak için yaşamak. Bu sözler karakterin ruh halini özetliyor adeta.
Kesinlikle. Direniş yok, sadece varoluş.
Bu nokta bizi doğrudan romanın felsefi katmanına taşıyor. Pek çok kaynakta vurgulandığı gibi roman trajik kadere ya da acıya karşı isyan etmeyi, hani o kahramanca mücadeleyi veya hayatın anlamını kanıtlamak için ölmeyi değil, tam tersini anlatıyor. Sessizce katlanmayı, boyun eğmeyi ve her şeye rağmen dayanmayı.
Dayanmayı.
Evet, kararlılıkla, küçücük bir umut kırıntısıyla hayatta kalarak ölüme meydan okumak bir nevi. Romanın sonunda Fugui'nin tüm ailesini kaybettikten sonra yanına aldığı yaşlı öküzüyle tarlada bulduğu o dinginlik, işte bu felsefenin bir yansıması gibi.
O öküzle olan ilişkisi de çok sembolik aslında.
Kesinlikle. İnternetteki okur yorumlarından birinde çok güzel ifade edilmiş. Kitap yaşamanın özünü yakalıyor ve neden yaşamaya devam ediyoruz sorusuna bambaşka bir pencere açıyor diyorlar. Hatta edebiyat eleştirmeni Zhang Suexin romanı tam da bu yüzden bir hayatta kalma keşfi olarak tanımlıyor.
Yayıncısı, Jaguar kitabında romanı basma nedenini açıklarken benzer bir noktaya değinmesi tesadüf olmasa gerek.
Ne diyorlar?
Okurken aldığımız keyif, sevinç, gözyaşları, tüm duygu tellerine dokunan bir hikaye, hayat, yaşamak diyorlar. Gerçekten de okurken insanı sarsan ama bir yandan da hayata dair derin bir düşünceye iten bir yapısı var.
Evet, o duygu yoğunluğu çok belirgin.
Peki, Fugui'nin bu kişisel trajedisi hangi zeminde yaşanıyor? Arka plandaki tarihsel tabloya biraz daha yakından bakalım istersen.
Tabii, orası çok önemli.
Roman, yirminci yüzyıl Çin tarihinin belki de en kaotik, en çalkantılı dönemlerini kapsıyor. Karakterlerin hayatları büyük tarihsel olayların tam ortasında şekilleniyor sanki.
Evet, bu çok önemli bir nokta. Roman sadece bireysel bir dram değil, aynı zamanda bir dönemin panoramasını sunuyor. Bahsettiğimiz dönemde neler var? Şey, Çin İç Savaşı.
Milliyetçiler ve komünistler arası mücadele.
Aynen, o kanlı mücadele. Ardından gelen toprak reformu, toprakların yeniden dağıtılması ama aynı zamanda eski toprak sahiplerinin tasfiyesi. Sonra büyük ileri atılım.
Mao'nun o iddialı ama felaketle sonuçlanan hamlesi.
Evet, sanayi ve tarımda hızlı kalkınma hamlesi ama feci sonuçları olan bir deney. Bunun tetiklediği büyük Çin kıtlığı, milyonlarca insanın açlıktan öldüğü o korkunç yıllar ve son olarak kültür devrimi.
bin dokuz yüz altmış altı yetmiş altı arası değil mi?
Evet. bin dokuz yüz altmış altı bin dokuz yüz yetmiş altı arası süren Mao'nun iktidarını pekiştirmek için başlattığı, toplumu alt üst eden, entelektüellere, eski düzene ait görülen her şeye karşı büyük bir siyasi tasfiye hareketi.
Tüm bu olaylar Su ailesinin yani Fugui ve yakınlarının hayatını doğrudan, çoğu zaman da acımasızca etkiliyor.
Yani savaşın yıkımı, kıtlığın getirdiği çaresizlik, sürekli değişen siyasi kampanyaların yarattığı korku ve belirsizlik. Tüm bunların ortasında kalan Fugui gibi sıradan insanlar aslında tarihin en büyük kurbanları oluyor.
Tam olarak öyle. Sema Gökenç Gülez'in makalesinde de belirttiği gibi roman bu siyasi hareketlerin kırsal kesimdeki insanların gündelik hayatlarını nasıl paramparça ettiğini çok net gösteriyor.
Bu kadar gerçekçi olmasının bir sebebi de yazarın kendi yaşadıkları sanırım.
Yazar Yu Hua'nın kendi deneyimleri. Kültür devrimi sırasında çocukluğunu ve ilk gençliğini yaşamış, Paris Review söyleşisinde o döneme ait çok canlı anılar aktarıyor. Sokaklardaki şiddet gösterileri, babasının bir doktor olarak muhbirlerden korkup geceleri çiftçilerin evlerinde saklanmak zorunda kalması.
Korkunç bir atmosfer olmalı.
Evet, duvarları kaplayan ve insanların birbirini acımasızca suçladığı o Dazibao denilen büyük karakterli posterler. Tüm bunlar insan doğasının karanlık yüzünü ve siyasi histerinin nelere yol açabileceğini ona birinci elden göstermiş. Bu yüzden edebi evren gibi incelemelerde romanın bir tür toplumsal bellek işlevi gördüğü, bireyin tarih ve sistem tarafından nasıl ezildiğini anlattığı vurgulanıyor.
Bu kadar hassas bir konuyu işlemesi haliyle politik sonuçlar da doğurmuş. Roman bin dokuz yüz doksan üçte Çin'de yayımlandıktan kısa bir süre sonra yasaklanıyor.
Evet, yasaklanıyor.
Hatta daha sonra çekilen film uyarlaması da aynı kaderi paylaşıyor. Bu bile romanın dokunduğu sinir uçlarının ne kadar hassas olduğunu gösteriyor aslında.
Evet, bu yasaklama meselesi kitabın ve filmin hikayesinin önemli bir parçası. Ama önce istersen trajedinin kendisine, yani Fugui'nin ve ailesinin başına gelenlere daha yakından bakalım. Çünkü bu kayıplar silsilesi romanın okuyucuyu en çok sarstığı yer.
Haklısın, hikayenin kalbinde Fugui'nin kişisel trajedisi yatıyor. Başlangıçta dediğimiz gibi sorumsuz bir kumarbaz. Tüm ailesinin servetini, hatta yaşadıkları evi bile kumarda kaybediyor Long Er adında birine.
Korkunç bir başlangıç.
Ve bu trajediler zincirinin sadece ilk halkası.
Hem de ne başlangıç. Sonrasında yaşananlar gerçekten inanılmaz. Şöyle bir toparlayalım istersen kaynaklardaki bilgilerden.
Lütfen.
Önce tüm mal varlığını ve evini kaybediyor. Burada ilginç bir ironi var. Evi kazanan Longer, toprak reformu sırasında toprak ağası olduğu için idam ediliyor. Yani Fugui evi kaybetmeseydi belki de aynı son onu bekleyecekti.
Kaderin cilvesi dedikleri bu olsa gerek.
Sonra bu olayın şokuyla babası ölüyor. Annesine ilaç almak için şehre gittiğinde milliyetçi ordu tarafından zorla askere alınıyor. İç savaşın en kanlı günlerine, ölümün kol gezdiği cephelere tanık oluyor.
Savaş travması da ekleniyor yani.
Aynen. Yıllar sonra eve döndüğünde annesinin de öldüğünü öğreniyor. Kızı Fengxia, küçükken geçirdiği ağır bir ateşli hastalık sonucu maalesef sağır ve dilsiz kalıyor.
Ah!
Oğlu Yu Qing, bu belki de en acı kayıplardan biri.
Okulda ilçe yöneticisinin karısı doğum yaparken acil kana ihtiyaç duyuluyor. Yu Qing kan vermeye gönüllü oluyor ama hastanedeki doktorların ihmali, yani aşırı kan almaları sonucu hayatını kaybediyor. Hayatını kurtardığı arkadaşı Chun Seng.
Olamaz. Çok korkunç bir tesadüf.
Maalesef. Karısı Jiazhen, yılların getirdiği zorluklar, çocuklarının acısı ve kendi hastalığı, yumuşak kemik hastalığı gibi bir şey nedeniyle o da hayata veda ediyor.
Jiazhen de çok çekti.
Çok. Kızı Feng Xia evleniyor, bir çocuğu oluyor ama o da doğum sırasında kan kaybından ölüyor. Kültür devriminin kaosu içinde yetkin doktor bulamıyorlar.
Yine sistemin kurbanı.
Maalesef. Damadı Erksi, Feng Xia'nın kocası bir inşaat işçisi. Çalıştığı yerde üzerine beton bloklar düşmesi sonucu ölüyor. Ve son olarak,
Daha ne olabilir ki?
son olarak Fugui'nin tek varlığı olan torunu Kugen. Büyük babasının ona ikram ettiği fasulyeleri hızla yerken boğularak ölüyor.
Aman Tanrım, dinlerken bile insanın içi parçalanıyor. Neredeyse İncil'deki Eyüp kıssasını andıran, bitmek bilmeyen bir felaketler dizisi bu.
Gerçekten öyle.
Edebi evrendeki analizde çok doğru bir tespit var. Bu yaşananlar sanki sadece talihsizlikler ya da kader değil, adeta sistematik bir yıkım gibi hissettiriyor.
Evet, o his çok güçlü.
Tabii bazı kaynaklarda Fugui'nin başlangıçtaki o sorumsuz yaşam tarzının da bu trajedilerde bir payı olduğuna dikkat çekiliyor. İlk baştaki hataları zincirleme bir felaketi tetikliyor adeta.
Kesinlikle, o bağlantı da var. Ve diğer karakterler de bu trajedinin sadece figüranları değil, her biri kendi acısıyla, kendi hikayesiyle var. Mesela Fugui'nin karısı Jiazhen.
Evet, Jiazhen.
Sessiz gücün, sabrın ve inanılmaz bir dayanıklılığın timsali. Tüm zorluklara Fugui ile birlikte göğüs geriyor. Analizlerde onun karakterinin geleneksel Çin toplumundaki kadının hem sessizliğini hem de ahlaki gücünü temsil ettiği söyleniyor.
Ama bir yandan da hayatı Fugui'ye bağlı.
Evet, hayatının tamamen Fugu etrafında şekillenmesi o dönemin feodal yapısının kadınlar üzerindeki baskısını da gösteriyor. Kızı Fengjia, masumiyetin ve savunmasızlığın sembolü, adeta dönemin sessiz kurbanı. Oğlu Yu King, çalışkanlığına rağmen sistemin çarkları arasında ezilen bir figür.
Ve Chunseng.
Ve tabii Chun Seng. Fugui'nin savaş arkadaşı, sonradan Komünist Parti'de yükselip ilçe yöneticisi oluyor. Yu Qing'in ölümüne istemeden sebep olması ve sonrasında kültür devrimi sırasında gördüğü baskılar sonucu intihar etmesi, o dönemin karmaşık ilişkilerini ve siyasi çalkantıların bireyleri nasıl savurduğunu gösteren başka bir trajik örnek.
Her karakter ayrı bir dram gerçekten.
Peki, bu kadar yoğun, karanlık ve politik olarak hassas bir roman nasıl oldu da Çin sınırlarını aşıp dünya çapında bir fenomene dönüştü? Yasaklanmasına rağmen bu kadar tanınmasını neye borçlu?
İşte burada işin içine sinema giriyor. Roman bin dokuz yüz doksan üçte Çin'in önemli edebiyat dergilerinden Harvest'ta yayımlanıyor ve dediğimiz gibi kısa süre sonra yasaklanıyor. Ama bin dokuz yüz doksan dörtte ünlü yönetmen Zhang Yimou'nun çektiği film uyarlaması her şeyi değiştiriyor.
Zhang Yimou faktörü.
Aynen. Başrollerde dönemin en büyük yıldızlarından Gong Li ve Ge Yu var. Film uluslararası alanda büyük ses getiriyor.
Evet, film gerçekten çok başarılı oluyor. New York Film Festivali'nde galasını yapıyor, Cannes Film Festivali'nde jüri büyük ödülünü alıyor. Ge Yu da Fugi rolüyle en iyi erkek oyuncu seçiliyor.
Büyük ödüller.
Hatta İngiltere'de BAFTA'da yabancı dilde en iyi film ödülünü kazanıyor. İnanılmaz bir başarı.
Aynen öyle. Filmde Çin'de yasaklanıyor gerçi politik içeriği nedeniyle.
O da mı yasaklanıyor?
Evet, ancak bu uluslararası başarı ve aldığı ödüller ister istemez romana olan ilgiyi de patlatıyor. Hem Çin içinde kaçak yollarla izleniyor hem de dünya çapında tanınırlığı artıyor. Yani film bir nevi yasaklı kitabın küresel elçisi oluyor.
İlginç bir durum. Yazar ne düşünüyor film hakkında?
Yu Hua, kendisiyle yapılan söyleşilerde filmi genel olarak beğendiğini ama kendi romanının atmosferini ve derinliğini daha farklı bulduğunu, tercihinin romandan yana olduğunu söylüyor.
Anladım. Filmle roman arasında belirgin farklar da var sanırım, değil mi? Romanı okuyanlar filmi izleyince şaşırabilir.
Evet, var. Örneğin film romanın geçtiği Güney Çin yerine Kuzey Çin'de geçiyor gibi görsel farklılıklar var. Daha önemlisi filmde Fugui'nin bir gölge kuklası sanatçısı olması gibi romana eklenmiş öğeler var. Bu görsel olarak etkileyici ama romanda olmayan bir detay.
Gölge kuklası detayı filmde önemliydi sanki.
Evet, filme sanatsal bir katman katıyor. Ayrıca romandaki anlatıcı karakter ve Fugui'nin son yoldaşı olan öküz filmde yer almıyor. Belki de en önemli fark tonda.
Ton farkı nasıl?
Romanın çevirmenlerinden Michael Berry'nin de belirttiği gibi film tüm trajedilere rağmen nispeten daha iyimser, biraz daha melodramatik bir sona doğru ilerlerken roman çok daha karanlık, varoluşsal ve acımasız bir gerçeklik sunuyor. Romanın sonu daha sarsıcı ve umutsuz aslında.
Anlıyorum. Yani film belki de daha geniş kitlelere ulaşabilmek için romanın o keskinliğini biraz törpülemiş olabilir. Peki romanın etkisi sadece filmle mi sınırlı kaldı?
Kesinlikle değil. Film büyük bir katalizör oldu ama roman kendi başına da yoluna devam etti. Zamanla Çin'de üzerindeki yasak kalktı veya gevşedi ve milyonlarca kopya sattı.
Milyonlarca.
Evet, onlarca dile çevrildi, pek çok ülkede okurla buluştu, İtalya'da Grinzane Cavour gibi prestijli edebiyat ödülleri kazandı.
Ayrıca iki bin beşte Fugui adıyla otuz üç bölümlük bir televizyon dizisine ve iki bin on ikide bir tiyatro oyununa da uyarlandı.
Dizi ve tiyatro uyarlamaları da var demek.
Var, evet. Bugün Yu Hua, Nobel ödüllü Mo Yan ile birlikte yaşayan en önemli Çinli yazarlardan biri olarak kabul ediliyor. Ve Yaşamak da modern Çin edebiyatının tartışmasız bir başyapıtı, bir modern klasiği olarak görülüyor.
Gerçekten etkileyici bir yolculuk, yasaklı bir eserden küresel bir fenomene dönüşmek. Evet, bugün Yu Hua'nın Yaşamak romanının derinliklerine inmeye çalıştık.
Çok katmanlı bir eser.
İnsanın hayal bile edemeyeceği acılar karşısındaki o sarsılmaz, belki de sarsılmaz demeyelim de inatçı diyelim, yaşama tutunma gücünü, Çin tarihinin en çalkantılı dönemlerinin sıradan insanlar üzerindeki yıkıcı etkisini, Fugui'nin neredeyse nefes aldırmayan trajedisini ve bu eserin tüm engellere rağmen nasıl evrensel bir yankı bulduğunu konuştuk. Peki tüm bu konuştuklarımızdan sonra sizde kalan ana fikir ne ya da okuyucuya ne düşündürmeli?
Belki de üzerinde en çok düşünülmesi gereken nokta şu. Fugui'nin her şeye rağmen hayatta kalması, o sonundaki yaşlı öküzüyle kurduğu bağ. Bu, tarihin ve acının ağırlığı altında ezilmemek için bulunan onurlu bir direniş biçimi mi? Yoksa yaşananları unutmanın, kabullenmenin, belki de bir tür kayıtsızlığın mı sonucu?
Zor sorular.
Evet. Bu kadar büyük kayıplara tanık olmuş birinin yaşamaya devam etmesi, insanın doğasına dair bize ne anlatıyor? Fugui'nin o sessiz, neredeyse içgüdüsel inadı, bugünün dünyasında kendi zorluklarımızla boğuşurken bize ne gibi bir ders veriyor olabilir? Roman, cevaplar vermekten çok işte bu tür soruları zihnimize ekiyor sanki.
Gerçekten de üzerine uzun uzun düşünülecek sorular. Bu derinlikli eseri ve kaynaklarımızı bizimle birlikte incelediğiniz için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.